Şizoid kişilik tanısıyla, ön tanısıyla bize gönderilmişti. Biz de kendi kayıtlarımıza geçirirken, ben de kendi kayıtlarıma geçirirken şizoid kişilik yazmak isterken yanlışlıkla şizofreni yazdım. Bunu da muayene sırasında fark edip şizofreni ifadesinin üzerine çizip bunu şizoid kişilik olarak düzelttim. Yani durum bundan ibaret. Sonuçta bu herhangi bir sahtecilik yapmadım orada veya sonradan asla düzeltmedim.
Sonradan yapılan bir şey değil.
Yani daha sonra da o esnada hastanın muayenesi sırasında bu düzeltmeyi fark edip o esnada yaptım. Hastanın intihar eğilimine olduğuna dair herhangi bir pozitif bulgu saptasaydım, az önce de söylediğim gibi kesinlikle ailesine de haber vermek dahil olmak üzere her türlü önlemi mutlaka alır ve aldırırdım. Bu olguda böyle bir durum yoktu.
Peki, peki. Sanığın ifadesine karşı müşteki tarafa bir diyeceği olup olmadığı soruldu. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Evet Sayın Başkan, benim söyleyeceğim kızım Beril 13 Mayıs 2005 tarihinde Yurtkur psikoloğu tarafından muayene edilerek şizofreni teşhisi koyularak üniversitenin psikiyatri doktoruna yönlendirilmiş. Psikiyatri doktoru Eda Hanım kızımı muayene ederek somatoform konversiyon bozukluğu teşhisi koymuştu. Ölüsün körü muayene yapılarak kızımın intihar edeceğini söyleyen kızımın yani intizamsız, muntazamsız bir muayene edilerek sadece bir 10 mg triletin diye bir tablet verilerek bir ay sonra ya kontrola çağrılmıştır. Böyle bir hastanın intihar edeceğini söyleyen hastanın bir ay sonra kontrola çağrılması ve intizamsız, muntazamsız bir muayene sonucu ölümüne sebebiyet verdiğinden dolayı Doktor Eda Hanım'la daha önceki dilekçemde de ifademde de belirttiğim gibi şikayetçiyim. En kötü olayı da ailesine, bize annesine babasına haber verilmeden bu olayların gelişimi bizi çok üzmüştür. Eğer yapılsaydı, bize haber verilseydi şimdi kızım hayatta olacaktı ve parlak bir genç olarak hayatına devam edecekti. Doktor Eda Hanım'dan şikayetçiyim. Cezalandırılmasını istiyorum. Yurdun da bu konuda bize haber vermemesinden dolayı Yurtkur'un da sorumluluğu vardır.
Sorumlu olduğunu düşünüyorum.
Yani
Peki size hiç daha önce kızınız intihar etmeyi düşündüğünü,
kızımla telefonla her gün konuşuyordum ve hiç bize böyle rahatsızlığından, hastalığından bahsetmedi.
bir takım sesler duyduğunu bunlar.
Buyurun siz oturabilirsiniz. Önceki celse Adli Tıp Kurumu'na yazılan yazıya cevap verildi ve Adli Tıp Kurumu 3. İhtisas Kurulu'nca düzenlenen 3 sayfadan ibaret raporun gönderildiği anlaşıldı.
Raporda kurulumuzda konuyla ilgili ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı bulunmadığından Adli Tıp Kurumu Kanunu'nun ilgili maddesi uyarınca 6. İhtisas Kurulu Başkanı psikiyatri uzmanının kurulumuza davet edilmesine karar verilmiş olup, kendisinin de katılımıyla 12.5.2007 günlü toplantımızda adli ve tıbbi belgelerin değerlendirilmesi sonucunda Haşim kızı 1987 doğumlu Beril Koçcan adına düzenlenmiş dava dosyasının tetkikinde gerek üniversite öncesi hayatında gerekse öğrencilik döneminde herhangi bir akli arıza içerisinde bulunduğuna delalet edecek tıbbi bir belgenin mevcut olmadığının görüldüğü, psikolog doktor Sinem Yüksel'in tek başına tıbbi teşhis koyamayacağı, ilk kez 7.5.2005 tarihinde, ölüm tarihinden 18 gün önce acil servise bayılarak getirilmesi ve müteakip tıbbi takiplerinin ve yazdığı mektubun tüm olarak değerlendirilmesinde, şahsın Doktor Eda Yılmaz'ın muayenesinde söz edildiği gibi konversif reaksiyonla başlayan şikayetlerine yönelik tedavi ve kontrollerinin düzenlendiği, bunların tıp ve fenne uygun olduğu, ancak intihara neden olabilecek klinik tablo düzeyine bir kişinin ne zaman erişebileceğinin önceden bilinemeyeceği gibi, vakanın klinik seyrinin de bu tıbbi kanaati oluşturmadığı, Doktor Eda Yılmaz, Doktor Yağmur Sönmez, Doktor Ziya Temiz ve Psikolog Doktor Sinem Yüksel'in yaptığı işlemlerin tıp kurallarına uygun olduğu oy birliğiyle mütalaa olunur kararı verildiği görüldü. Okundu, dosyasına konuldu.
Evet, Adli Tıp Kurumu kusursuz bulmuş sanırım. Taraflara karşı, rapora karşı, tarafların rapora karşı bir diyecekleri olup olmadıkları soruldu. Avukat Hanım, bir diyeceğiniz var mı Adli Tıp Kurumu?
Suçsuz olan müvekkilimin beraatine karar verilmesini talep ediyorum efendim.
Peki. Katılan vekilinden soruldu.
Biz de bu raporu kabul etmiyoruz. Yazılı dilekçeyle beyanlarımızı bildireceğiz.
Peki. Bu arada konuyla ilgili olarak olayda tanık olarak dinlenebilecek tanıklar psikolog Sinem Yüksel ve Doktor Yağmur Sönmez'in duruşma salonunda hazır bulundukları öğrenildi. Sırayla ifadelerine geçildi. Sinem Hanım buyurun. Sanığı tanır mısınız?
Hayır.
Peki şimdi sizin ifadenizi alacağız ama ifadenizden önce yemin etmeniz gerekiyor. Doğruyu söyleyeceğinize namusunuz ve vicdanınız üzerine yemin eder misiniz?
Evet.
Peki, buyurun. Olay hakkında nedir bildikleriniz?
Beril'i 8 Mayıs 2005 tarihinde acilde gördüm. O dönemki görevli doktor bana yönlendirmişti. Okulda aynı gün okulda bir kere bayılmış, acile gelmiş ve acilde de sıkıntılarından dolayı Largactil uygulanmış. Daha sonra bana geldi ve bunlardan bahsetti. Fakat ben onda bir takım şizofreni belirtileri gördüm. Bunun sebebi de bana kafasının içinde bir takım sesler duyduğunu, kafasının içinde bir takım insanların birbirleriyle konuştuğunu duyduğunu söyledi. Ben de bununla ilgili branşın psikiyatri olduğunu düşünerek derhal psikiyatri kliniğine yönlendirdim.
Peki adli tıp raporunda diyor ki psikoloğun tek başına tıbbi teşhis koyması mümkün değildir. Yani siz şizofreni teşhisi koyabilir misiniz?
Ben zaten bunu teşhis olarak koymadım. Böyle bir şey düşündüğüm için benim oradaki görevim yönlendirmek.
Anladım.
Doğru ilgili kliniğe yönlendirmem gerektiğini düşündüğüm için yönlendirdim.
Doktor Yağmur Sönmez. Buyurun, sizin konuyla ilgili ifadenizi alalım, bilgilerinizi.
Evet, o dönem Yurtkur'da danışman hekim olarak çalıştığımda akşamları hasta kabul ediyordum. Yurtta ikamet ediyordum. Fakat sabah bir telefon geldi ve ısrarla görüşme talep etti. Görüşmemizde kendisi Malatya'dayken herhangi bir problemin olmadığını söyledi. Sıkıntıların Ankara'ya gelince başladığını söyledi. Kafasında bir takım sesler duyduğunu, bu seslerin kendisini çok hırpaladığını söyledi ve intihar etmeyi düşündüğünden bahsetti. Ailesiyle ilgili bir sorunun olmadığını, ailesinin kendisiyle yeteri kadar ilgilendiğini, okuluyla ilgili bir sorunun olmadığını, fakat yurttan hoşlanmadığını ve ailesine olan özleminin kendisini çok hırpaladığını söyledi. İntihar düşüncesi olduğunu vurgulayınca ben tabii hızla tüm bilgileri kayıt ederek aynı tarihte sayılı bir sevk hazırladım. Kendi öğrencinin kendi üniversitesindeki psikiyatri danışma merkezine sevk ettim hastayı.
Sonrasında siz hastayı tekrar takip ettiniz mi? Bu sevki gerçekleştirdiniz.
Tabii ettim. Akşam Yurtkur müdürünü aradım ve öğrenciyle görüşmek istediğimi söyledim.
Aynı gün.
Aynı gün akşamında. Ve daha sonrasında öğrenci yanıma geldi. Psikiyatrist doktorun kendisine konversiyon teşhisi koyduğunu, Triptilin adlı ilacı reçete ettiğini öğrendim ve bir ay sonra kontrole çağırdığını öğrendim. Tabii teşhis konversiyon olunca ve ilacı verilince kendi yaklaşımda yanıldığımı düşünerek çok yakından takip etme gereği duymadım sonrasında.
Peki bu görüşmenizde psikiyatristten bir şikayeti oldu mu? Kendisiyle ilgilenip ilgilenmediği, yeterince muayene edip etmediği.
Hayır, psikiyatristinin kendisine ilgilenmediğine dair bana bir bilgi vermedi. Ben kendimin yanılmış olacağını düşündüm. Tekrar acil olarak hastaneye sevk etme gereği duymadım.
Peki o tekrar ikinci geldiğinde aynı şikayetleri devam ediyor muydu? Bu kafasından sesleri, intihar isteği vesaire bunlar devam ediyor muydu?
Evet.
İntihar eyleminden 3 gün, yaklaşık 3 gün önce tekrar sabah vizitesi olarak beni ziyarete geldi. Ben yine görüşmeyi kabul ettim. Yaklaşık bir 15 dakika kadar görüştük kendisiyle. İyi hissettiğinden bahsetti. Yurda adapte olduğunu söyledi. İlacını düzenli kullandığını söyledi. Kafasındaki seslerin devam ettiğini ama eskiye göre azaldığını söyledi. İntihar düşüncesinin daha az aklına geldiğini söyledi. Ben kendisine eğer isterse ve ihtiyacı varsa psikiyatriste randevusundan önce tekrar sevk edebileceğini söyledim ama hayır dedi, kendimi iyi hissediyorum dedi ve yanımdan ayrıldı.
Var mı tanığa soracağınız bir şey?
Bu aşamada herhangi bir diyeceğimiz yok başkanım. Aleyhe olan hususları kabul etmiyoruz. Yazılı beyanda bulunalım.
Peki. Sizin var mı avukat hanım bir sorunuz?
Sayın Başkanım, biz suçlu adledilmelerini istiyoruz. Bizim lehimize karar verilsin.
Peki. Buyurun siz de oturabilirsiniz. Bu aşamada delilleriniz ya da soruşturmanın genişletilmesiyle ilgili talepleriniz var mı avukat hanım?
Evet Sayın Başkan. Bu aşamada Yüksek Sağlık Şurası raporu ile Adli Tıp raporu arasındaki çelişkileri gidermek ve uzmanlık gerektiren konularda açıklamalarda bulunmak üzere CMK 67 ve 68'e uygun olarak tarafımızca alınmış bilimsel mütalaları sunuyoruz.
Talebiniz var.
Ayrıca CMK 68 hükmünce kendilerinin duruşmada dinlenmelerini talep ediyoruz.
Peki. Sizin var mı delilleriniz ya da bu aşamada soruşturmanın genişletilmesine yönelik talepleriniz?
Soruşturmanın yenilenmesi, soruşturmanın genişletilmesi talebimiz, evet, biz de soruşturmayı tarafımızca irdelemek, daha çok işin içinde olmak istiyoruz.
O zaman yazılı olarak herhalde sunacaksınız.
Evet, evet.
Peki. Gereği düşünüldü. Taraflara tüm delillerini sunmak üzere bir dahaki celseye kadar süre verilmesine, keşif hususunda dersiniz. Keşfi olay yerinde keşif hususunun daha sonra düşünülmesine, keşif yapıldıktan sonra dosyanın psikiyatri ve nöroloji uzmanlarından oluşan bir heyet tarafından değerlendirilmek üzere dosyaların kendilerine tevdiine, bu nedenlerle duruşmanın 25 Kasım 2007 saat 10'a ertelenmesine karar verildi.